Oo, domatesler harika. Oo, bayağı güzel büyümüşler. Şimdi ben bunları geçen sene ektiğimde çok sık ektim ki şey olur normal işte büyüsünler diye. Yarısı öldü. Bu sene farklı bir şey yaptım. Daha sık ektim ama daha çok yaşadılar. İlginç bir şey oldu. Normalde aralarında yarım metre olması lazım. Öyle ölçüsüne göre yapmıştım. Yarısı zayi olunca günahtır dedim. Toprak boşa gitti. Başka şeyler ektim ama dedim ki en iyisi diğer yarısını da deneyeyim. Boş kalmasın dedim. Tamamını böyle bir karış bir karış arayla domates ektim. İyi mi ettim bilmiyorum ama sonra çok fazla alttan yaprakları da budadım ki hani seyrekleşsin, daha rahat büyüsünler diye. Domateslerim güzel oldu. Çerilerim de var. Burada onlar da harika. Şimdi ne yaptım bu arada? Biberlerim büyümüş bayağı. Şimdi biberler harika olmuş burada. Muhteşem olmuş. Biberler güzel. Kırmızı karpuz ektim 2-3 tane. Bunlar bayağı bir büyüdüler. Yani maşallah. Öyle. Diğer karpuzumuz da burada saklanıyor. Öyle. Bir tane de burada saklanıyor. Bunların ben uzayan dallarını kestim. Meyvesi büyüsün diye. Buradaki <laughs> daha büyümüş maşallah. Öyle beklediğim sonucu oldum. Burada bir tane minyatür var ama çok uçta kaldı. Biraz güneşte kurudu. Ama güzel. Çünkü artan biberleri de saksıya ektim. Böyle. Yani boş durmadı. Güzel. Onlar da meyve verdi. Gayet başarılı. Bu sene biraz daha bereketli geçti şükür Allah'a. Güzel bahçe umduğumdan daha iyi meyveler verdi. Tabii kuvvet Allah'tan. Güzel oldu, başarılı. Böyle pet şişeler koydum sulansın diye. Biraz salatalarımız bu sene biraz az oldu. Umduğumdan daha az oldu. Böyle daha çok verirler. Geçen sene böyle 2-3 kilo alıyordum bir daldan. Bu sene böyle suyu da böyle bol verdiğim halde yine de beklediğimden daha az oldu. Şükür buna da. Verene yedirene şükür. İyi. Biraz biraz büyümüşler. Bunlar Karpuz fidelerim ektim. Yediğim çok bal gibi sulu tatlı karpuz vardı. Dedim ki çekirdeklerini ekeyim. Hepsi 2 gün sonra fide verdi maşallah. Bunları da salatalık yeniden ekeceğim. Bu kornişon ekmiştim. Bu normal salatalık, bahçe salatalığı ekiyorum. Kavunumuz, yani kavun biraz geç büyüyor. 2-3 ayı buluyor. Böyle fidelerim oldu ama küçük küçük ektim onları. Yani minyatür kavunlarım oldu ama bunların biraz tabii 2-3 ayı var büyümesi için, 2 ay. Biraz suladıktan sonra susuz bırakıp kendi kendine büyümesini sağlayacağız. Patlıcanlarım çiçek açtı. Güzel, başarılı. Meyveye dönüştürmeye başladılar yavaş yavaş kimisi. Öyle güzel. Öyle sıkıldım, dedim ki en iyisi bir daha çekirdeğe ekeyim. Böyle ay çekirdeklerim var. Ondan sonra boş alanlara da domates ektim. Böyle çeri domateslerim var. Mandalinalarım çok oldu bu sene maşallah. Narlar da güzel büyüdü, meyveye çevirdiler hepsi. Çiçeklerin hiçbiri zayi olmadı maşallah. Ayvam bu sene çiçek vermedi, seneye inşallah. Böyle durum bu. Allah yedirmeyi nasip etsin. Öyle. Eriklerimi topladım. Erik vardı. Armutları topladım. Onlar güzel. Onları yedik afiyetle. Darısı mandalinaların başına.